Güzel bir sosyal sorumluluk projesi için buradayım. Başkanımın görüşlerini alacağım ama önce bir projeyi öğrenelim bakalım neymiş.
E, merhabalar, e, biz Kırklareli Anadolu Lisesi'nden geliyoruz. E, Başkanımızın nacizane öğretmenlerimiz ve projedeki öğrencilerimizle birlikte ziyaret ettik. Geçen sene sosyal sorumluluk projesi olarak bu işimize başladık. Çok güzel bir sonuç aldık. Bu sene de e, tekrarını yapmak istedik. Daha büyük, kendi çıtamızı daha yukarı çıkarmak istedik. İnşallah başkanımızın desteğiyle etrafımızdaki e, Milli Eğitim Müdürümüzden, savcımızdan hepsinden destek alarak güzel bir yol kat ediyoruz. Sonucumuz da inşallah çok güzel olur. altmış kişilik bir öğrenci grubuyuz. Öğretmenlerimiz, biyoloji öğretmenlerimiz var. Hariçten bir tane daha. Okul aile birliği olarak veri, ver kuvvetle, ver güçle çalışıyoruz. <laughs> İnşallah sonucumuz iyi olur. Başkana da teşekkür ediyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Bu sorumluluk için bize kucak açtınız. Sağ olun. Bize konuşma hakkı, yayın hakkı verdiniz. Onun için de çok teşekkürler.
Estağfurullah. Başkanım siz neler söyleyeceksiniz bu projeyle ilgili?
Vallahi ister, isterseniz önce çocuklarımızın düşüncelerini alalım. Bakalım onlar hangi heyecanla, hangi şevkle.
Onlar görüyorum şu an göz, gözleri pırıl pırıl heyecanlılar.
Evet.
O zaman onların heyecanlarını bir bastırayım ben başkanım.
Gelin bakalım çocuklar böyle.
Onlara siz neler söyleyeceksiniz? Bir defa heyecanlı olduğunuzu görüyorum.
Yani bu projenin yani bizim için çok önemli. Kan herkese lazım yani ileride ne olacağı, bir dakika sonra ne olacağımız hiçbir şekilde belli değil. Ve şu an ülkemiz yani savaş içinde, yani her ne kadar kötü de bir durum olsa da çok kana ihtiyacımız var. Çünkü kanser hastalarımız var. Çünkü kan tek kan da değil, üçe bölünüyor. Yani çoğu kişinin kana ihtiyacı var, kanser hastalarının ihtiyacı var. Yani çok ihtiyacımız var. O yüzden biz böyle bir işe e, gerçi başladık. Asıl amacımız zaten bizi böyle kan bağışçısı yapmak. Hocalarımızın yani bize aşılamak istediği bu. Ama biz bunu e, kendi üzerimizde yani uygulayabilmemiz için insanları üzerinde öğreniyoruz ve biz de ileride kan bağışçısı olmak için, gerçekleştirmek için bunları yapıyoruz.
Şahanesiniz. Sen neler söyleyeceksin?
Ee, bizim amacımız burada insanlara e, yardım etmek. Sonuçta bir insan üç kişinin hayatını kurtarıyor burada. Biz burada büyük bir iş yapıyoruz. Söylemek istediklerim bu kadar.
Evet, destek bekliyoruz.
Destek bekliyoruz.
Harikasınız ama destek zaten başkanımızdan geliyor. Şimdi başkanımızın sözlerini bir duyalım bakalım ne diyecek bu projeyle ilgili.
Evet, bir kere bugün çok özel ve güzel bir gün.
Show T V ailesi de bizim bu heyecanımıza bugün ortak oldu. Sesimizi daha geniş kitlelere duyurma konusunda aracı oldu. Şahsınıza çok teşekkür ediyoruz. İkincisi işte velilerimiz burada ne kadar duyarlı, ülke sorunlarına, çocuklarına ve ülkeye sahip çıkan bir anlayışla sosyal sorumluluk projesinin bir tarafından tutuyorlar. Onlar teknik direktör. Onlar çocukları bu konuda yüreklendiriyorlar, cesaretlendiriyorlar. E, bu konudaki en büyük e, yol e, açıcıları da öğretmenlerimiz. E, Cumhuriyet'in aydınlık yüzü öğretmenlerimiz, eli öpülesi öğretmenlerimiz. E, ben de öğretmenlerimizin şahsında hem bana hem bütün e, insanlarımıza insan sevgisini, vatan sevgisini, Atatürk sevgisini aşılayan öğretmenlerimize şükranlarımı sunuyorum. İşin belki de en güzel boyutu, biz sadece gençlerimizin söylediği gibi toplumumuzun savaşta, barışta, hastalıkta ihtiyacı, ihtiyacı olan kanı temin etmek değil sadece bu projenin bana göre bir tarafı. O çocuklarımız özgüvenlerini geliştiriyorlar. Bakın burada televizyon kamerasının karşısında çok rahat bir biçimde düşüncelerini ortaya koyuyorlar. Ve belediye başkanının makamında büyük bir özgüvenle ve cesaretle düşüncelerini ortaya koyuyorlar. Yarın toplumun önünde önderlik edecek bu gençlerimiz. Yaşamın her alanında işte Türk gencinin varlığını ortaya koyacaklar. Valla göğsümün kabardığını söyleyebilirim. E çok güzel bir proje, sosyal sorumluluk projesi, kanla ilgili bir konu. E, tabii hepimize lazım. Normal yaşamda da lazım. Yarın başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. E, bugün sağlıklıyız ama yarın engelli konuma düşebiliriz. Kana ihtiyacımız olabilir. E, savaş koşulları oluşmadığı sürece bir insanlık suçudur. Ama her an olabilir ki bugün e, Afrin'de, yani ülkemizin dışında da ve ülkemizin içinde teröre karşı da mücadele veren Türk Silahlı Kuvvetlerimizin emniyet mensuplarımız var. Onlara da buradan başarılar diliyoruz. Onların her zaman kana ihtiyacı var. Ee, onun için ben gençlerimizi kutluyorum. Bir baba olarak ve bir yerel yönetici olarak her zaman onlarla birlikte olduğumu ifade etmek istiyorum. Benim olan onlarındır, yarın yanandan gayrısı.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sizleri bekliyoruz Kırklareli Anadolu Lisesi'ne.
İnşallah e, olan gücümüzle, imkanlarımızla
Gelin. Sağ olun. Sizlere de çok teşekkür ederiz ekip olarak.
Çok teşekkür ederiz.
sağ ol. Ayrıca, ayrıca sadece gençlerimize, velilerimize ve öğretmenlerimize bu konuda değil, her konuda destekçisi olduğumuzu da ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizin gibi öğretmenlere ve sizin gibi gençlere ihtiyacımız var. Bizim de çorbada küçücük bir tuzumuz da olduysa ne mutlu bize. Çok teşekkür ederiz. yirmi beş yirmi altı Nisan Kırklareli Anadolu Lisesi'ne herkesi kan bağışlamak üzere bekliyoruz. Herkes kahraman olabilir. Kanınız yeter.
Kırklareli'nde gençlerle birlikteyiz başkanım, Atatürk Evi'nin önünde.
Evet.
Önce sizin duygularınızı öğrenmek istiyorum.
Vallahi tabii korkunç, coşkulu ve heyecanlıyız. Mustafa Kemal'in doğduğu topraklara Atatürk'ün doğduğu evin tıpatıp aynısı yakışır diye düşündük. Bu projemizi hayata geçirdik ve inanın hiçbir devlet desteği görmeden tamamen bağışsever, Atatürkçü ve Kırklareli dostlarımızın sayesinde ve çok kısa bir zaman dilimi içerisinde bunu hayata geçirdik. İçerisinde atamızın silikon heykelleri, annesinin, babasının silikon heykelleri ve o döneme ilişkin e, kıyafetler var, e, objeler var, fotoğraflar var, belgeler var, dokümanlar var. Oraya girdiğinizde Atatürk'le bütünleşiyorsunuz. Sanki koridorda sizinle birlikte geziyor Atatürk ve inanın daha açalı iki buçuk ay oldu.
Ne güzel.
İlk iki ayda altmış bin ziyaretçi geldi.
Oo.
Burada sadece Atatürk'ümüzün de doğduğu evin aynısını yapmakla yetinmedik. Aynı zamanda bakın burada görüyorsunuz geleceğimizin güvencesi olan gençlerimiz büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla atalarına sahip çıkıyorlar. Bugün atasına sahip çıkan yarın atasının ilke ve devrimlerine de sonuna kadar sahip çıkacaktır. Gençlerimizin gözündeki o heyecanı, o şevki okudukça Mustafa Kemal'in niçin bu cumhuriyeti gençlere emanet ettiğini çok daha iyi anlayabiliyorum.
Emanet.
Gençlerimizin hepsiyle de gurur duyuyorum. Demin çok güzel sohbetler ettik. Onlar bizim geleceğimizin güvencesi. Onlara baktıkça Cumhuriyet'in ne kadar emin ellerde olduğunu görmekten büyük mutluluk duyuyorum. Başta atamızın ve bütün mücadele arkadaşlarının yüksek anıları önünde de doğduğu evin aynısının önünde saygıyla eğiliyorum. Arkamızda gördüğünüz bu nar ağacı atamızın Selanik'te doğduğu evin bahçesinde olan nar ağacının bir benzeri. Bunun altında Atatürk'ümüz çocukluğu, çocukluğunu geçirdi, güldü, oynadı. Biz bu evin aynısını yaptığımızda da aslına sadık kalarak nar ağacımızı da getirdik. Ama nar ağacının yeri gerçekte evin konumuna göre evin arka bahçesinde. Ancak gün ışığını düşünerek orada sıkıntı yaratabilecek diye buraya aldık. Burada koruyoruz. Evet, burada da gördüğünüz bu ağaç zeytin ağacı aslında normalde atamızın evinde yok. Ama biz bunu buraya diktik ve beş yabancı ülkeden gelen on öğrenciyle birlikte hem bu ağacı diktik hem buradaki bitkileri e, toprakla buluşturduk. Bundaki amacımız ülkemizin ve dünyanın acil barışa ihtiyacı olduğu için bu ağacın da hem ülke barışına hem dünya barışına da katkı sağlama düşüncesiyle e, bu ağacı buraya diktik. O serpilip büyüdükçe onun gölgesinde huzur gelecek, barış gelecek, insanlarımız geleceğe çok daha güzel ve güvenle bakabilecek noktaya erişecekler. Bu bahçede de gördüğünüz gibi bir yeşil bölge var. Orada da atamızın gururla attığı imzanın bir simgesi var.
Çok güzel.
Arkadaşlarımız onu çiçeklerle yaptılar.
Orada traktörümüzden bahsettik. Bakın orada iki tane genç var. Biri nutuk okuyor. Birinin elinde Atatürk'ün sözlerinin olduğu bir kitap. Benim bütün ümidim gençliktedir ve altında imzası olan bir sayfayı e, o genç çocuk okuyor orada.
Etkilenmemek mümkün değil gerçekten. Ee, inanılmaz etkileniyorsunuz burada. Atatürk'ün eviyle birebir o duyguyu, o ruhu hissetmemek mümkün değil. Ben de size teşekkür ediyorum. <laughs> Şimdi buradan devam edebiliriz. Çok
Evet. Ee, İlker, gel güzelim sen anlat bunları.
Evet, e, modern, modern bir çalışma odasındayız şu anda. Yani Cumhuriyet'in ilanından sonraki dönemini anlatan bir oda. Karşıda Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ün bir silikon heykelini görüyoruz. Sol tarafında o dönemde kullanılmış bir pick-up modeli. Karşıda çağdaş modern bir Türkiye haritası karşılıyor bizi. bin dokuz yüz otuz beş yılında el dokuması bir halıdan yapılmış bir Türkiye haritası. O dönemdeki Türkiye'nin sınırlarını, bölgelerini gösteren bir harita.
Bakın Hatay, Hatay daha bizim değil.
Hatay daha Türkiye sınırına katılmadan önceki Türkiye'nin durumunu gösteriyor. Orada temsili bir çalışma masamız üzerine temsili sümen takımıyla birlikte arkasında yer alan sandalye orijinal bir sandalye.
Onu ben söyleyeyim, onu ben söyleyeyim İlker'ce müsaadenle.
Tabii başkanım.
O koltuk Mustafa Kemal Atatürk'ün bizzat oturduğu bir koltuk. Onu Bulgaristan Devlet Müzesi'nden getirdik. Atatürk e, Sofya'da askeri ateşe olarak görev yaparken kaldığı Bulgarya Otel'in e, kırmızı restoranı var. Yemek yemeye indiğinde orada dört tane koltuk var. Bir tanesi kalmış. bin dokuz yüz on yapımı bir koltuk. E, bin dokuz yüz seksen yedide tamirat görmüş. O özgün haliyle oradaki dostlarımız sağ olsunlar yardımcı oldular. Aldık buraya götürdük. Yani atamızın bizzat oturduğu bir koltuk. Yani onun kolçaklarına dokunmak.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle gelmişken ben de dokunmadan gitmek istemiyorum başkanım.
E, sağda bir oturma grubu görüyoruz. Üçlü bir Çekoslovak modeli oturma grubu. O dönemi işlemenin, desenlerin yer aldığı, orada Atatürk'ün Çankaya Köşkü'nde çalışma odasına çekilmiş olduğu bir fotoğrafı yer alıyor. Yerde gördüğümüz halı bir Gördes halısı. Manisa'nın Gördes bölgesine ait yaklaşık yüz elli üç yıllık bir halı efendim yerde gördüğümüz. Dünyada şu an günümüze kadar korunarak gelen üç tane örneği var bu halının. İpek dokuması bir seccade modeli aslında. Burada yerde. Solda da Atatürk'ün köpeği Fox'la çekilmiş olduğu bir fotoğrafı yer alıyor. Burada bir hatıra defteri, anı defteri köşemiz var. Burada Atatürk'le ilgili duygularımızı, düşüncelerimizi gelen ziyaretçilerimiz yazabiliyor.
Bakın Hicran Halil yazmışlar. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ya, Türk'üm diyene.
Mehmet Mert Bircan yazmış. Dünyanın en büyük lideri torunum, hanımımla ziyaret ettik. Sayende bugünlere geldik. Nur içinde yat. Mustafa Kodak.
E, atamızın o dönemde kullandığını tahmin ettiğimiz objelerin e, benzerlerini elbette ki toparladık, bulduk, koyduk.
Evet.
Ben de yaklaşık otuz beş yıldır çok çeşitli objeler biriktiriyorum. Özellikle atamıza, onun fotoğraflarına, o döneme ilişkin belge, bilgi, fotoğraf, doküman ne edinebiliyorsam onları yıllardır biriktiriyorum. O biriktirdiklerimi de işte buraya yerleştirdik. Vatandaşlarımızın ziyaretine sunduk. Bu işte peşka demeyelim de ısıtıcı amaçlı kullanılan özel onları yaptırdık. Yine o dönemi çağrıştıran dokümanlar, objeler var.
Objeleri.
İşte masa ve o sandalyeler de özellikle o döneme ait ve çok eski sandalyeler.
Evet. Evet.
İşte düşünün, burada Zübeyde Hanım yemek pişiriyor.
Yemek.
Sonra da burada oturup birlikte o yemekleri yiyorlar.
Evet.
Ya ben hayal edebiliyorum ve korkunç heyecan duyuyorum.
Kesinlikle ben de hayal edebiliyorum aynen.
Evet, çünkü Selanik'teki eve gittiğimizde e, hemen onun e, çıkışında bu tür şeyleri satan bir dükkan var. Bir Türk'ün işlettiği bir dükkan var. Oraya gidenler oradan alışveriş yapıyorlar. Buraya gelenler de buradan alışveriş yapsınlar diye bu objeleri sunduk ve sırf bu amaca hizmet etsin diye de bir dernek kurduk.
Çok güzel.
Derneğin başkanı da benim. Ee, oradan elde edilen e, geliri de objektif bir biçimde Atatürkçü gençlerimizin yetişmesi için onları burs olarak vereceğiz.
Ne mutlu size.
Sağ olun. Bu tarafa böyle, burası İl Özel İdaresi'nin butik otel olarak kullanılacak. Restorasyonu tamamlanmak üzere. Eklentisi de onun. Orada yine bir kadın e, dayanışma merkezi oluşturduk. Orada kadınlarımız el becerilerini geliştiriyorlar. E, Ali Rıza, şey, e, tabii Ali Rıza Efendi Kent Kültür Evi'ne gittiğimizde orada da göreceğiz. Orada bir de bir aileye gönderdik Eskişehir'e, Odunpazarı'na.
Hı hı.
Sıcak cam işçiliğini öğrendiler.
Hmm.
Onlara orada küçük bir atölye açtık. Şimdi onlar daha sonrakilere bu becerilerini öğretiyorlar.
Ay.
Bunu daha da arttıracağız. Nerede bir güzellik varsa öğrenip buraya getireceğiz. Halkımıza o beceriyi buluşturacağız.
Ne güzel.
Kolay gelsin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Sağ olun.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Merhaba efendim. Sağ olun. Burada gördüğünüz gibi hediyelik eşyalar satılıyor. Kadınlarımız ev ekonomilerine katkı sağlamak ve yöremizin artık unutulmaya yüz tutmuş bir takım gıda ürünlerini üretip burada satışa sunuyorlar. Burada bakın serçe parmak boyutunda sarılmış <laughs> ürünler var.